Abi şu ağaca çok yaklaşmayın.
Murat ortalayacak mı?
Abi az çukura girsene Mesut abi, yat oraya.
Murat ortalayacak mı?
Ortalarsa zor bak. Şuraya düşerse kötü olur ha.
Bu motoru büyük olan değil mi bu? Büyük olan. Çıkan mı bir kilo? Ama çok Böyle daha kötü oldu.
Murat bu biraz zor be.
Böyle çok riskli abi.
Bence buradan gene devam et.
Şuradan gelip yavaşça düş.
Aha düşecek.
Bas geri.
Yapıştırsın buradan gelsin ya.
Çekilin şimdi o önünü kaldıracak.
Hakkı sende ne akü var ya?
Tersi...
Farklarını kapak.
Ha vallahi akü de bitebilir. Telsizden anons geçsene de yavaş düşsün şurada. Telsizden anons geçsene de yavaş düşsün. Selçuk abi sağa yavaş düşsün.
Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
Bak sert düşer.
Yavaş yavaş gel sağa, gel sağa, bırak bırak sağa gel.
Bırak gelsin ha.
Gir öyle.
Berkay dikkat et adına.
Ver gaz ver. Ver. Çıkacak ya.
Kaldırdı mı? Abi ben karşıdan çekeyim o zaman resimleri ya.
Bence de karşıdan çek.